Kupa kasmayı düşünüyor musun Master? Bu seviyeye gelmek için veya gelişmek için ne yaptın? Karşına gelen en zorlandığı kişi kim? Oyuna başlarken hiç buralara geleceğini düşündün mü? Bu e-spor işi sana iyi para veriyor mu? T R'nin en iyisi misin Master sence? Bu videomuzun konusu Türkiye için gurur meselesi. Tarihte ilk yedi yıldız pro yapan Master bu videomuzun konuğu. Sizlerden gelen yirmi beş farklı soruyla birlikte Master'ı biraz zorlayacağız ve bu süreci nasıl başardığını öğrenmeye çalışacağız. Arkadaşlar yanımda DeMaster var ve karşınızda da şu anda Master'ın yedi yıldız pro olurkenki maçının tam olaraktan ekran kaydı. Böylesine efsane bir videoya hepiniz hoş geldiniz ve Master sen de hoş geldin. Keyifler nasıl?
Hoş buldum abi. Abi keyifler güzel ya, ne olsun. Güzel güzel.
Allah oğlum ben yani şok oldum. Hani sen bana yazdığında yedi yıldız yaptım abi lan dedim. Ne oluyor, daha sezonun başındayız. Bu, bu sezon rekor kırdın sen hızda.
Abi evet evet, bayağı dünyada ilk on on beş kişiye girdim. Bir gece ansızın hemen bir anda pro oldum abi vallahi.
Abi gerçekten hani videonun başında milli gurur dedim. Vallahi da milli gurur. Te, dünyada ilk on beş pro yapanlardan birisi. Master, birçok kişi sana Instagram'dan çok fazla sorular sormuştu. Belki yüzlerce soru vardı. Ben işlerinden yirmi beş tane toparladım. Ve hazırsan sana ilk soruyu sormak istiyorum.
Tabii.
Hydra sıfır doksan altıdan gelmiş sorumuz. Günde kaç saat oynadın?
Bu sezon için konuşacağım. Bu sezon günde öyle çok da fazla oynamadım. Aslında son bir hafta böyle fokus attım ki zaten beni bilenler bilir, çok böyle ilk günlerde fokus atmıyorum. Pro yapıldıktan sonra fokus atmaya başlıyorum. Ee, çok oynamadım. Az ve öz oynadım ve sonunda da pro yaptım.
Ya mesela ortalama bir üç saat dört saat oynadın mı? Mesela az ve öz ne mesela buradaki?
Ee, ya tabii ki aynen, bir gün mesela üç saat oynamışımdır. Diğer gün beş saat oynamışımdır. Diğer gün altı saat oynamışımdır. Yani bunun bir ortalaması öyle çok bir ortalama veremem ama beş saat diyebilirim ya. Günde beş saat.
Bir diğer sorumuz Eray Ten'den gelmiş. En zor pro'ya ulaştığın sezon neydi? Devamı zaten günde kaç saat oynadın onu zaten sorduğumuz için cevaplamana gerek yok.
En zor Pro'ya ulaştığım sezon çok kişi de bilir zaten. İkinci sezon çok zor bir pro sezonuydu. İkinci sezon insanlar az zamanı vardı insanların.
Neden zordu?
İşte pro birazcık geç yapıldı. İkinci sezon yirmi kişi falan pro yaptı dünyada. Ben de o yirmi kişi içindeydim.
yirmi kişi mi ya? Şaka gibi, gerçekten öyle bir zor bir sezon mu geçti? Ben o sezon hiç oynamadım herhalde, haberim yok çünkü bu sezondan. <laughs> Fuat B S'den gelmiş bir diğer sorumuz. Çok iyi oyuncusun. Elinde şansın olsaydı takım değiştirmek ister miydin e-sports takımında?
Tabii ki de takım değiştirmek ister miydin sorusu ya bunu hani arkadaşlarıma birazcık şey olur. Tabii ki de ben arkadaşlarımı çok seviyorum. Takım değiştirmek o yüzden istemem ama tabii ki de iyi oyuncularla oynamak isterim.
Humble, Simon Tek'tir, şudur budur, onlarla oynamak ister miydin aslında yani?
Tabii tabii ki tabii ki isterim.
Dünyanın en tanınan, en büyük başarıları elde etmiş oyuncular. Yani burada duygusal mı cevap verirsin yoksa mantıkla mı? Aslında bu sorunun şekli budur yani.
Ee, Yani eğer ki onlarla takım olma fırsatım olursa, yani inşallah ileride ol- olursa olmayı isterim.
Bir diğer sorumuz, soru da değil aslında, Hüseyin çekememiş sanırım. Ya da merak, <laughs> gerçekten öyle olduğunu düşünmüş. Hile yazmış. Ne diyorsun sana hile, boost, must, <laughs> zart zurt.
Abi ya hile, doğru, hile, bilek hilesi var abi bende biraz. <laughs>
Yani bu adam hile değil. Ben bu adamın yanında oynadım. <laughs> Yanımda da oynadı. O parmaklar o kadar hızlı hareket ediyor ki normal değil. Ve şu anda ekranda yedi yıldız Pro'nun oluşunu görüyoruz. Gerçekten vay be. Oğlum şunu bir gün bana da nasip et Allah'ım. yedi yıldızı boş ver. Bana bir yıldız yeter. Tek bir defa olsam yeter lan. Ömür boyu profilde onu kullanacağım. Mami'den gelmiş diğer sorumuz. Kupa kasmayı düşünüyor musun Master?
Ya kupa kasmayı bilmiyorum. Şu an için e, bir kupa sistemi getirmezlerse düşünmüyorum ya.
Bu videoya anasını satayım patladı video, tamam. dört bin like geldi. İnsanlar da kupa kas, kupa kas, kupa kas diyor yorumlarda. Yine düşünmez misin?
Abi dört az dedin ya.
Normalde şu anda yayın, videolarımıza bin iki bin geliyor. İki katını söyledim. Üç katını söyledim. beş diyeyim o zaman.
Abi beş bin olsun, beş bin olsun bizim olsun. beş bin gelirse bir düşünürüm. Yine öyle kesinlik vermiyorum ama
Abi öyle olmaz. Şimdi sen beş bin olursa artık kasmıyorum ben dersen o zaman lincin babasını yersin, önce benden yersin.
abi böyle hani hardcore kasamam ama ufak tefek kasabiliriz tabii ki.
Abi tamam hardcore değil de yani bir en azından leader'da ben de varım hocam diyecek gibi bir kasış şekli.
Bilmiyorum abi, olabilir.
Mystic'ten gelmiş klasik sorumuz. Abi hayatsız mısın?
Abi hayatsız mısın? Yok, hayatsız değilim. Hayatım var. Yani bir yandan üniversiteye gidip bir yandan pro yapıyorum. Yani engel değil arkadaşlar hiçbir şey bir oyun oynamanıza. Dediğim dediğim gibi zaten öyle çok da oynamadım. Hani az oynadım, öz oynadım.
Ya bu leader değil ki arkadaşlar. Adam diyor üç beş saat oynuyorum. Hani normal şartlarda üç beş saat hayatını bitirmez insanın.
Ya tabii ki aslında şey abi, hani ladder oynama amacım da o yani. Çünkü ladder birazcık skill'e bağlı değil, zamana bağlı kaçıyor bana göre.
Ama işte şimdi bir orada eksiksin.
Ya
Hani her yer yaptın, bir o kaldı. Bir de leader'da da bir adını şanını yükseltecek bir skor yaparsan daha senin üstüne bir şey kalmaz.
işte o zaman işte o zaman hayatsız olurum abi.
<laughs> İşte o zaman hayatsız olursun. Bir diğer sorumuz Ranked Boost'tan gelmiş. Adamın ismi çok tehlikeli arkadaşlar. <laughs> Siz inanmayın, böyle şeyler yok. İnternet hızı kaç megabit demiş. Çok enteresan bir soru.
Ee, evimdeki internet hızı beş yüz.
beş yüz mega. Oğlum ben YouTuber'ım, benimki yüz megabit. Allah kahretmesin. Hızlı bir diğer sorumuz Keyvan'dan gelmiş. Yaparken yenilince sıkılmamış mı dedin?
Ee, şimdi şöyle aslında yaparken birazcık farklı tekniklerim vardı. Ee, böyle iki maç ya da üç maç üst üste kaybettiğimde direkt olarak, yani direkt olarak salıyordum. Bir süre oynamıyordum. Çünkü mental olarak çöküntüye girmeye başlıyordum. Kasmak isteyenlere de buradan önerim, mentali hep yüksek tutsunlar. Yanlarındaki arkadaşlara maç içinde hiçbir zaman kızmasınlar. Tam tersi sıkıntı yok, e, daha iyisi olur tarzı şeyler söyleyerek oynasınlar. Onlar için daha iyi olacaktır diye düşünüyorum.
Emir Yıldız'dan gelmiş bir diğer sorumuz. Bu seviyeye gelmek için veya gelişmek için ne yaptın?
Ya sürekli olarak oynadım. Oyunu hiçbir zaman bırakmadım. Yani oynadığım senelerin sonunda da şu an buradayım.
Kerem'den bir diğer sorumuz. Genellikle hangi savaşçılar oynadı ona göre karakter maxlayacağım demiş. Bu videoyu izleyenler evet bu sorunun cevabını merak edecektir.
Mina, Meeple, Mo, Otis ve Hank.
Duydunuz arkadaşlar, yoruma kapalı. Otis Hank çok <laughs> enteresan tipler.
Ya Otis yerine Kaze de olabilir bu arada.
Prime Yasin'den gelmiş soru. Karşına gelen en zorlandığı kişi kim?
Ya aslında şimdi burada <laughs> biraz ego gibi olur ama öyle dediğim olmadı çünkü zaten her maç iyi oyuncu atıyor karşıma. Yani her maç neredeyse e-sporcularla karşılaşıyorum. O yüzden burada, e, kestiremiyorum tam.
Mantıklı abi, doğru.
Hile gelince zorlanıyorum abi, şakasız hile geliyor bazen.
Baran S F'den gelmiş. En çok kimi örnek alıyor oynarken? Var mı öyle bir idol?
Yakın zamanda bir Guesti vardı. Ya bu aralarda çok izlemiyorum. İdolüm kendim abi, öyle söyleyeyim. Şu an için idolüm kendim.
Kendinle yarışıyorsun artık. Farklı bir seviye.
Evet.
Pro olurken önünde bir maksadın var mıydı demiş. Yani yedi yıldız pro olmandaki maksat neydi Master?
Zaten biliyorsunuz pro sezonu geldiğinde insanlar çok çekişmeli bir şekilde kasmaya başladılar. Çekişme de benim en sevdiğim şey oyunda.
Kerim'den gelmiş bir diğer sorumuz. S R N kodunu kullanıyor mu? Reklam diye almadım artık. Harbiden merak ediyoruz. Kullanıyor musun?
Abi şöyle söyleyeyim. Supercell Store'da direkt olarak internetten kullanıyorum ama bazen oyun içinden aldığım zaman unutuyorum abi ya. O oyun içinde o keşke satın alırken sorulsa abi ya.
Kardeşim bir hafta boyunca orada kayıtlı duruyor. Bir kere yazdım hafta başında, bir hafta daha yazmana gerek yok. Unutmayın ya şunu, gözünüzü seveyim ya.
Abi gidiyor işte ya. O kötü oluyor oyun içinde.
Arkadaşlar vallahi sizden ricam, yazın o S R N'leri. Bu sezon neden bu kadar erken kasın? Normalde son hafta kasıyordun demiş Kroizi.
Bu sezon biraz daha hani oynama fırsatım oldu. Geçen sezonlarda öyle çok fazla oynama fırsatı bulamıyordum. Bu sezon oynama fırsatı buldum. Şans da benim yanımdaydı. Hiç zorlanmadan pro yaptım. Yani hiç böyle eksi yeme şeyim olmadı bu sezon Allah'tan.
M ikiden bir gecede mas pro attın herhalde, yanlış görmediysem.
Şöyle söyleyeyim, on bin, on binden falan hiç yenil, neredeyse hiç yenilmeden gitmişimdir. Yenildiysem bir iki maç yenilmişimdir.
Mükemmel ya, o senindeki o keyfi tahmin bile edemiyorum yani. Hiç yenilmeden gitme keyfi. Ömer'den soru gelmiş. yedi x'ten sonra devam edecek misin? Şu an yedi yıldız yaptın. Peki devam mı?
Zaten bunu düşünerek yakın zamanda bir yan hesap açtım. E, şu an aktif olarak yan hesabımı da kasıyorum. Türkiye sıralamasında beni görebilirler. dokuz bin altı yüz puana kadar çıktım şu an için. Bundan sonra yan hesaptan devam etmeyi düşünüyorum inşallah.
Ana hesapta artık pro yapmayı bırakıyorsun.
Olursa bu sezonda ana hesapta belki yaparım ama dediğim gibi öncelik an-, yan hesap şu an.
Bir diğer sorumuz Yücel'den gelmiş. Oyuna başlarken hiç buralara geleceğini düşündün mü? Bu e-spor işi sana iyi para veriyor mu?
Oyuna başlarken tabii ki de düşünmedim. Yani aslında kafa dağıtmak için, eğlenmek için yüklediğim bir oyundu. Ama zamanla bu oyunun rekabeti beni içine çekti ve, e, ben de çok hırslı biri olduğum için bu rekabete katıldım ve çok da iyi yerlere gelmek istedim ki şu an bulunduğum konumdan da çok mutluyum. Yani iyi yerlere geldiğimi düşünüyorum. Onu da hemen şöyle açıklayayım. Şu an arkadaşlar e-sporda yeniyiz. Bildiğiniz üzere bu sene daha yeni yeni girdik. Tabii ki iyi bir e-sporcu olursam iyi bir para da kazanırım.
Hüseyin'den gelmiş bir diğer sorumuz. İlk pro yaptığında, ilk sezondan bahsediyor. Ne hissettin?
İlk pro yaptığımdaki hislerim çok değişikti ya. Yani
Bir daha hiç o hissi hissedebildin mi bu arada?
yok. Hiçbir zaman ilk pro yaptığım hissi hiçbir zaman hissedemedim. Çünkü ilk böyle olduğum sezon çok bambaşkaydı benim için. Çok sevinmiştim.
Kesinlikle o ilk her zaman için benim ilk otuz rank yaptığım, ilk otuz beş rank yaptığım zamanları biliyorum.
Evet.
İsocan'dan gelmiş. Denesen dünya birincisi olur musun? Ranked'dan bahsediyor bence.
Ha, Ranked. Ee, şöyle Ranked'da evet hiçbir zaman aslında denemedim. Yani pro üstüne kasmayı. Ama denesem olabilir miyim? Arkadaşlar burada dünya birincisi olmak biraz daha zor. Ee, tabii ki bilmiyorum, belki olabilirim.
Bu her sezon e- Angel Life nasıl oluyor hocam?
Ama dediğim gibi
Angel Life nereden çıktı? Angel Boy nasıl oluyor anasını satayım her sezon?
abi Angel Boy hayatsız gibi oynuyor ya. Kolay değil yani. Çünkü mesela bir maç kazansan artı elli veriyor. Bir maç kaybetsen eksi yüz altmış veriyor. Çok kötü bir şeyde oluyorsun.
Ya. Yek Emir'den bir soru ve bence de bu videoyu hatta belki başlığını verebilecek bir soru. T R'nin en iyisi misin? Master sence?
Abi ben hiçbir yerde bu zamana kadar e, kendimi T R'nin en iyisi olduğumu söylemedim hiçbir zaman. E, bundan böyle de tabii ki iddialı bir şekilde T R'nin en iyisi olduğumu söylemem belki ama T R'nin en iyilerinden olduğumu herkese de göstermişimdir bunu yaparak.
Evet. Ya tamam, isim isim verme bize ama mesela ilk beşte var mısın sence?
Tabii ki de varımdır.
İlk üçte var mısın?
Varımdır.
Tamam, daha fazla zorlamayacağım. Siz arkadaşlar o zaman ilk üçü yorumlara sı- sıralayın. Master'ı hangi sıraya koyarsınız? Ben de merak ediyorum. Master'ı da daha fazla <laughs> polemiksel bir konuya sokmamak için zorlamayacağım bu soruda. B N Y Aksoy'dan gelmiş bu soru. Gerçekten ben de merak ediyorum. Süleyman abinin parmaklıklarıyla mı yaptı yedi X Pro'yu demiş.
Evet. Süleyman abinin bana verdiği parmaklıklarıyla ya.
Bu arada kullanıyor musun hala?
Tabii ki kullanıyorum. Şu anda parmağımda.
Şu anda arkadaşlar ekranda o zaman Demaster'ın parmaklarıyla bir fotoğraf eklenmiştir zaten. Ya gerçekten soruyorum bunu. Objektif cevapla Master. Yani şu anda parmaklıktan memnun musun? Gerçekten sağlam, dayanıklı bir şey mi çıktı? Sürekli kullanıyorsun.
Evet memnunum ya. Tabii kullandığımdan beri parmaktan memnunum. Zaten iki üç ay öncesinde almıştım herhalde senden. iki üç aydır da kullanıyorum yani.
Evet.
Hiçbir sorunu yok.
Bu arada arkadaşlar hani ben de kendim de kullandığım için söylüyorum ama bu şekilde bir sporcunun yorumu da önemli olduğu için soruyorum bunu. Hani sürekli kullanan birisi hala sağlamsa o parmaklık gerçekten kalitesine laf yoktur. Karbon fiber zaten. Ve açıklama kısmına da ben yine Shopier linkini de bırakayım. Sizler de ilgileniyorsanız, parmaklık almak istiyorsanız, daha iyi eğim, daha iyi dodge atmak istiyorsanız parmaklıkları satın alabilirsiniz. Videonun son sorusu Arşimet'ten gelmiş. Eski kebap üçlüsü mü yoksa aktif Foot Akademi mi daha iyi demiş.
Belki de e, genel olarak değerlendirdiğimiz zaman kebap bir tık daha iyi olabilir. Ama şu an aktif olarak bence biz daha iyiyizdir.
Aktif olarak zaten adamlar yok artık. Bıraktılar yani Arda Keskin falan filan. Hani onların prime'ıyla sizin şu anki haliniz aslında kıyaslanıyor.
Ya.
Ya mesela ben bilmiyorum başarı babında e, kebap bu aylık elemelerde nerelere gidebildiler?
E, İşte bir kere bir kere aylık finale çıktılar. Bizim daha henüz öyle bir başarımız yok. Ama bizim de şöyle bir başarımız var Türkiye'de. Biz Türkiye'yi ilk defa Nations League'e soktuk Brawl Stars'ta.
O zaman abi belki bu yıl değil ama önümüzdeki yıl Bu artık rekabetin de bu farkın da kapanacağı bir yıl olabilir.
Bu, bu sene.
Aylık finallere çıktığınız durumda diyorum.
İnşallah.
Sonuçta arkadaşlar o kebap da bizi temsil ediyordu. Keşke daha ilerilere gidebilselerdi. İlkerler, Ardalar vesaire. Ama maalesef ki artık bir noktadan sonra her şey ekonomi. F U T şu anda neyse ki Demaster'ların, Ferisa'ların, Xerox'ların bu emeğini gördü ve kendi bünyesine dahil etti. Bununla birlikte daha güzel bir şekilde ilerleyebileceklerini de düşünüyorum ve videomuzun burada sonuna gelmeden zaten arkadaşlar açıklamada Master'ın da kanalı var. Gidin bu adama abone olun, takip edin. Gerçekten böyle bir gurur meselesini YouTube olmadan belki de motive olamaz. Sizlerin o bir like'ınız, bir yorumunuz bu adam için çok değerli. Var mı Master diyeceğim bir şey?
Abi çok sağ ol konuk ettiğin için. Teşekkür ediyorum. Diyecek bir şeyim yok. Arkadaşlar e, iyi seyirler.
Ben söz verdim hocam, mecbur edecektim. <laughs> Hoşça kalın ve bay bay.